Ezgi Vural'ın adına kargo vardı.
Ezgi evde yok kardeşim. Ver ben alayım. Ver bana bunu. Tamam.
Şuraya da bir imza atarsanız. İyi günler.
Hadi eyvallah. Geldi kargon.
Geldi mi? E niye söylemiyorsun ya?
Şimdi geldi canım. Artık içine mi doğdu? Neyse.
Tamam hadi gönder bakayım fotoğrafını.
Ne fotoğrafı ya? Bilmediğim bir şey mi aldın? Niye fotoğraf gönderiyorum?
Cemal gönder işte, uzatma.
Tamam bekle kapatma.
Abi niye gülüyorsunuz ya?
Bir delikanlının bitişine gülüyoruz Ezgi'ciğim.
Azıcık acı şu çocuğa ya.
Gönderdim fotoğrafı.
Oh. Bak işte ya, yanlış renk göndermişler. Cemal bunu hemen iade etmen lazım.
Niye ben?
Evet. Hadi git götür hemen kargo şubesine. Formu doldurup göndereceksin.
Ya tek izin günümde ya. Beni niye uğraştırıyorsun bu kadar?
Cemal bak ben baskına gidiyorum. Bir sürü dertle uğraşıyorum. Senden ufacık bir şey istiyorum ya. Hayır bu kadar mı değer veriyorsun bana?
Tamam. Tamam iade edeceğim tamam.
Tamam sağ ol. Biz çalışıyorsak o da biraz çalışacak.
Abi geldik.
Kargosunu mu arayacağız bir de ya?